Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte P U B G'nin güzel vuruşlarına bakacağız. Yani çok beklemeden videomuzu geçelim. İyi seyirler. Evet arkadaşlar, bakalım bir nasıl bir vuruş yapıyorlar. Bir bakalım videomuza. Bakalım. Uf. Ne güzel vurdu lan. Oo, çok da vurdu lan o. Bakalım ne olacak. Oo, yine çok da vurdu lan. Uçarak nasıl vuruyor lan? Arkadaşlar siz de e, gökte böyle uçan şekilde vurabiliyorsanız bana yorumlarda yazırsınız yani. Oo. Güzel. Uf. Güzel silah var lan. Helal olsun lan sana. Aferin. Evet. Güzel vuruyor. Bakalım şimdi ne yapacak? Evet. Evet. Nasıl araba lan? Uf. Arabada vurdu lan. Keskin nişancılar galiba onlar. Bakalım bu ne yapıyor? Of. Maşallah.
Güzel. Arkadaşlar. Bakalım. Bu ne yapıyor lan? Bakalım. Uf. Yine gökte vurdu lan. Oo. Arkadaşlar siz e, bir tane bana, bana yorumlarda yazırsınız. Siz P U B G'ni Mobile mi oynuyorsunuz, Lite mi oynuyorsunuz veya Mobile Lite mi, Mobile Lite mi oynuyorsunuz? Bana yorumlarda onu hani belirtirsiniz. Evet arkadaşlar, videomuzu çizelim. Şimdi ne yapıyor bu? Oo, güzel vurdu. Arkadaşlar siz böyle vurabiliyor musunuz? Bana bunu da yorumlarda yazırsınız yani. Ne yapıyor? Uf. Ne yapıyor bu? Evet. Bomba attı galiba. Ne attı? Görmedim orasını. O neydi lan öyle? Oo. Çölen kim vurdu lan? Çok komik oldu. Oo, orasına bir tane de bakacağım arkadaşlar. Ne yaptı orada görmedim. Gelsin. Ne yapıyor lan orada? Uf. Helal olsun lan lan. Bakalım bakalım. Güzel. Arkadaşlar bu, bu insanlar yani P U B G'ni süper oynuyorlar. Bence helal olsun onlara. Yani. Arkadaşlar isterseniz bu akşam sizinle P U B G'de V S atabiliriz yani. Tabii ki de e, siz demelisiniz ki neden yani hangi P U B G oynuyorsunuz yani bana söyleyeceksiniz yani. Sonra V S atarız yani.
Uf. Güzel güzel. O ne yapıyor lan? Püh. Ne yapıyor? Evet, süper. O ne oldu lan? Geberdi. O. Gebertti lan onları. Evet arkadaşlar. Ne yapıyor? Arkadaşlar bu arada kız kardeşim yanımda. Evet arkadaşlar, videomu beğendinizse videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşçakalın ve bay bay.